Hoş geldin. Bu kursa değil ama kendine hoş geldin. Kimse senin geldiğini görmese bile ben fark ettim. Ve birinin sana bunu söylemesi gerekiyordu. Hoş geldin. Bilmiyorum bu cümleyi en son ne zaman duydun. Belki biri uzun süredir seni kucaklamadı. Belki çoktandır bir yere varmak yerine kaçıyor gibi hissettin. Ama artık kaçmak yok. Çünkü burası senin geri döndüğün yer. Ve bu kurs bir eğitim değil. Bu kendini geri alış hikayesi. Ben sana burada formüller, ezberlenmiş olumlamalar, pozitif kal lafları anlatmayacağım. Ben seninle birlikte kendine geri dönmenin yollarını açacağım. Yavaş yavaş ama çok derinden. Çünkü bu kursun amacı bir şey öğretmek değil, kendini hatırlatmak. Senin zaten içinde olanları ama unutturulmuş olanları geri almak. Hazırsan şimdi başlıyoruz. Ama bu bir ders değil, bu geri dönüş. Her geri dönüş bir cümleyle başlar. Sana bugün bir cümle lazım. Ne diploma, ne başarı, ne motivasyon. Bir cümle içinden gelsin ve kimse için değil, sadece kendin için olsun. Belki şöyle başlar. Ben artık kendimi hatırlamak istiyorum. Ya da ben kendime geri dönüyorum. Belki de sadece yeter. Evet, bu da bir cümledir. Belki içinde bir yerde artık yeter diyen o küçük sesi duyman gerekiyordu. Ve işte ben de buradayım. O sesi seninle birlikte duyacağız. Bugün senin hikayenin ilk geri dönüş cümlesi yazılacak. Ne zaman unutmaya başladığını hatırlaman gerekmiyor. Hafızan biraz bulanık olabilir. Ama hissin nettir. Kendinden uzaklaşan herkes biraz bunu hisseder. Ve şimdi biz o hissi takip edeceğiz. Çünkü kim olduğunu hatırlamak önce unuttuğunu kabul etmekle başlar. Ve sen, sen unutmadın aslında. Sadece bastırdın. Gündelik koşuşturmacaların, rollerin, beklentilerin hepsi arasında o sesi biraz bastırdın. O sesi hep erteledin. Şimdi sırası değil dedin. Halledeyim de sonra bakarım dedin. Zaten güçlü durmam lazım dedin. Ama şimdi sırası geldi. Çünkü daha fazla ertelersen o ses içinden bağırmak yerine susmayı tercih edecek. Ve biz burada susan sesleri değil, yeniden konuşanları dinleyeceğiz. Bu kursta sana ne olman gerektiğini söylemeyeceğim. Sen zaten oldun. Sadece kendine geri döneceğiz birlikte. Yavaşça, acele etmeden, hiç utanmadan. Şimdi sana birkaç şey söylememe izin ver. Eğer ağlamak istiyorsan ağla, gülmek istiyorsan gül. Burada her şey serbest. Çünkü bu kurs normal olman gereken bir yer değil. Bu kurs sadece kendin olman gereken yer. Yaralarını gizleme. Ben senin kanayan tarafınla da gurur duyuyorum. Çünkü sen hala yürüyorsun ve yürüyen bir kalp her zaman en güçlüdür. Bırak bu ders sana şunu hatırlatsın. Sen eksik değilsin. Sen kırık değilsin. Sen sadece biraz kendini özledin. Bugün bu özlemin ilk adımını atıyoruz. Adı geri dönmenin ilk cümlesi.
Şimdi kendine sor. Ben hangi halimi en çok özledim? Nasıl biriydim de zamanla unuttum? Belki çocukken kurduğun hayaller vardı. Koca koca defterlere yazdığın o hayaller. Şimdi o defter nerede? Belki çöpte, belki yatak altında ama hayalin hala seninle. Ve sana bir sır vereyim mi? Senin hayalin senden hiç vazgeçmedi. Sen sadece onu susturdun. Bugün o sesi geri çağıracağız. Çünkü senin hayalin sana hala güveniyor. Ve şimdi sıra sende. Kendine güvenmen gerekiyor. Azar azar da olsa, parça parça da olsa sana ait olanı geri alma zamanı. Birlikte bir şey yapalım mı şimdi? Hazırsan içinden şu cümleyi tekrarla. Ben kendimi geri almaya niyet ediyorum. Ben kendimi geri almaya niyet ediyorum. Öyle içten olsun, ezberlenmiş olumlamalar gibi değil. Ya da kendinizce bir cümle belirleyin. Size ait olsun. Yüksek sesle söylemene gerek yok. Ama eğer sessizlikte bile yankılanıyorsa o yeter. Çünkü niyet dediğin şey evrenin pusulasıdır. Sen yönünü belirlersen yollar da bir bir açılır. Bugün attığın bu minicik niyet belki aylar sonra sana dağ gibi bir dönüş yapar. Ve bir şey daha, bu kursun sınavı yok. Yetişme derdi hiç yok. Burada hiçbir şeyden geçmek zorunda değilsin. Burada sadece kendine yaklaşmak zorundasın, bu kadar. Hayat bazen seni öyle bir sessizliğe koyar ki sanki herkes konuşur ama kimse seni duymaz ve sen de bir süre sonra kendi sesini duymamaya başlarsın. Bugün bu bölümde yapmaya çalıştığımız şey o sesi geri çağırmak, İç sesini, o dürüst olanı, o filtresiz olanı, o sana benzeyen sesi. Çünkü sen kendini ne zaman duymayı bırakırsan başkalarının sesi o zaman senin yerine konuşmaya başlar. Ve başkalarının sesiyle yaşamak her gün kendine biraz daha uzaklaşmaktır. Bugün buna son veriyoruz. Senin içinden gelen bir ses var. Hafif kırgın ama hala orada. O sesi şimdi biraz daha yakına al. Ona buradayım de. Ona seni dinliyorum de. Çünkü dinlediğin her kelime seni kendine geri getirir. Ve bugün kendine kulak verdin. İşte bu bile mucize. Şimdi bu ilk bölümü bitirirken bir şey daha söylemek istiyorum. Ama bu sefer sana değil, senin içindeki küçük çocuğa. Hani şu koşulsuz seven, bir resim yaptığında herkes görsün isteyen, birini sevdiğinde onu saklamayan o çocuk var ya, işte ona. Dinle şimdi, ona şöyle diyeceğiz. Biliyorum, seni biraz ihmal ettim. Bazı zamanlar seni savunmadım. Bazen sustum, bazen susmak zorunda kaldım. Ama ben buradayım ve artık seni unutmamaya niyet ediyorum. Bu söz senin ilk hediyen olacak kendine. İnsan bazen kaybettiğini sanır ama aslında sadece uzaklaşmıştır. Ve sen bugün kendine doğru ilk adımını attın. O yüzden kendine bir teşekkür et gerçekten.
Belki teşekkür ederim benimle kaldığın için. Belki sadece aferin. Ne dersen de ama kendine söyle. Çünkü bu kurs boyunca seni en çok iyileştirecek şey kendinden gelen o sesi duymak. Ve şimdi bitirirken hatırla. Bu sadece bir başlangıç. Her hafta bir bölüm daha eklenecek. Ama o bölümlerin hiçbir anlamı olmaz eğer sen bu cümleyi kurmazsan. O yüzden lütfen yüksek sesle ya da içinden ben kendimi geri alıyorum. İşte bu cümleyle bu hikaye başlar. Senin hikayen. Ve ben buradayım. Her bölümde seninle. Hazırsan ikinci bölüme geçebiliriz. Orada biraz daha derinleşeceğiz. Ama önce kendine minik bir kutlama yap. Bugün kendin için bir şey yaptın ve bu asla küçük bir şey değil.